Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Murder aman e, ka- aman vallahi karıştırdım gitti ya. Brookhaven gizemlerini test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçekten doğru mu arkadaşlar? Söylentilere göre arkadaşlar ilk gizemimize başlayalım. Arkadaşlar şimdi hiç bilinmeyen bir evin kasası bilmiş olduğunuz gibi şu oyuncak dolu bir ev arkadaşlar. Bu, bu evin kasası nerede diye sorarsanız arkadaşlar bu da bir gizem arkadaşlar. Bakın şimdi ev yükleniyor. Yüklensin, girelim. Şöyle girdik. E, giriyoruz arkadaşlar şu an. Şu kapıyı da kapatalım da bir evimizi soymasın şimdi. Kasasını biliyordur. Ben biliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arka, arkadaşlar ne ya? Oğlum bu, bugün var ya benim bir şey var ha. Neyse tamam. Evet arkadaşlar şimdi bakın şuraya geçiyoruz, tamam mı? Arkadaşlar bu bölgede sürekli olarak koşturacağız. Ve koşturduğumuzda da kasayı bulacağız. Bakın burada mı? Görmüş olduğunuz gibi direkt buldum. Ama şurada o olabilir. Burada da olabilir. Burada da olabilir demeyin. Şu köşede mavinin morun arasında şuraya atlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu oyuncak evin kasası burada arkadaşlar. Çok gizemli bir yerde. Bunun nedeni ise arkadaşlar galiba paraları buraya atmaya karar vermişler. Evet, bunun sebebi ne olabilir başka? Yani ilk, ilk gizemimiz böyle bir şey arkadaşlar. Yani kasa, bunun kasanın zaten gizli bir yerde olması aslında çok iyi. Evinizin soyulmamasına yardımcı oluyor. Bunu da kap Aa, bunu açık tutun arkadaşlar. Evinizi soyamazlar. Sadece paranızı alabilirler. Ee, <clears throat> şimdi arkadaşlar gelin o zaman sonraki gizeme geçelim. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şimdi oyunun başındayım. Ve arkadaşlar oyunun başında şu metro metroya biniyorsunuz. Tamam, binelim. Şöyle gelin binelim arkadaşlar metroya. Arkadaşlar metroya binmeyelim bir dakika. Önce şu gizemi yapalım. Arkadaşlar Downtown yazan yerde şu resme tıklar. Tıklayıp en sağa gid buradan girerseniz gizli bir yola çıkıyorsunuz. Bunu bilen bayağı kişi vardır ama bilmeyenler için de öğrenmiş olduğunu. Arkadaşlar bunlar ne lan? Bura, buraya birileri bir şeyler yapmış. Ee, tamam. Şöyle arkadaşlar gelin buradan da çıkalım. Zaten çok bilindik bir gizem arkadaşlar bu. O yüzden gerek yok yani. Evet. Bu da ikinci gizemimiz oldu arkadaşlar. Şimdi üçüncü gizeme geçelim arkadaşlar. Metroya biniyorsunuz ve şuraya gidiyorsunuz. Bakın şuraya. Şu kamp ağaçlarının olduğu yere gidiyorsunuz. Burada aslında tam iki tane gizem var. Toplam dört tane gizem elde edeceğiz arkadaşlar burada. Çok e, e, bir şey arkadaşlar, bu gizemler daha önce hiç keşfedilmemiş ama keşfedildiği insanlar da var yani keşfeden bayağı bir kişi vardır şu kamp olayını. Neyse ben yine de size şey yapayım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane kamp var arkadaşlar. Bu kamp evi çok normal gözüküyor değil mi? Ama şu üst katındaki Şu çatı yerinde sanki bir boşluk gibi bir şey var. Orada sanki bir şey var gibi gözüküyor. Evet var zaten arkadaşlar. Şöyle avatarımızı da böyle büyütelim. Evet Bakon abi. Bakon'u sevenler like atsın. Çok tatlı bir karakter. Çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kamp eve girdik. Sonra abi buradaki banyoya gideceğiz. Sonra da buraya çıkacağız. Evet buraya çıkıyoruz. Buraya çıktığımızda da arkadaşlar zıplayacağız böyle. Şu zıpladığımızda burada bir tane hayalet ablam var. Burada da ayna var. Burada da sandalye var. Tövbe estağfurullah. Acaba ne yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi ya. Yemin ederim çıkacağım abi. Bu gizemi de öğretmiş. Yine de bilmiş olun arkadaşlar. Bakın bir de burada ışık var. Bunu kapatıp açabiliyorum. Neyse açık dursun. Şimdi başıma hayaletler düşer. Şöyle tamam inelim buradan çıkalım arkadaşlar. Bu üçüncü gizemdi. Bunu bilmeyenler aranızda bayağı vardır gibi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ise dördüncü gizeme geçelim. Arkadaşlar dördüncü gizem, bu hayatta da iki gizem var. Dördüncü gizemimiz şurada arkadaşlar. Yata girdiğinizde yata giriyorsunuz, tamam mı? Böyle ortada ortada duruyorsunuz. Şurada bir yer var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz ve burada bir tane banyo göreceksiniz. Bu banyo arkadaşlar şurası sahte. Burası sahte. Buranın içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buranın, buraya gerçekten sahte yapılmış ve burada arkadaşlar ekipmanlar var. Bu yat ne abi? Terörist yatı mı? Tövbe estağfurullah diyebilirsiniz. Bakın burada altın mı bunlar bilmiyorum. Burada para var. Alabiliyor muyuz parayı? Of zengin olduk arkadaşlar ya. Vallahi zenginlik ki zengin olduk. E, burada da patlayıcı var arkadaşlar. Patlayıcılar yazıyor. Weapons yani şunları kastediyor arkadaşlar. Yani silahlar. Gene o zaman arkadaşlar son iki gizeme geçelim arkadaşlar. Şurada bir tane boşluk var. Atlıyoruz. Boşluktan sonra ne yapacağız? Evet, boşalttıktan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar boşluğa atladıktan sonra yapacağımız şey arkadaşlar şuraya gelmek ve bunun içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şey var ya şu. Şunun içinden geçebiliyorsunuz. Yani yalan değil bu, gerçekten doğru. Ve burada da arkadaşlar oyunun kurucusu buradaydı diyor. Yani ne alaka arkadaşlar? Wolfpark yani oyunun kurucusu buradaydı. Yani buraya inebiliyorsunuz. Gelin o zaman onu da gösterelim. Bakın arkadaşlar şuradan dümdüz yürüyün. Tamam mı? Düşüyorsunuz buraya bir yere. Şöyle şura, şurada bir yerde ya. Heh, bak buradan düşüyorsunuz. Evet bak düştük. Düş düş. Heh düştüm tamam. Tam düştüm. Oha sıkıştım. Aa sıkıştım. Ha. Tamam geldik abi geldik. Bakın demin şuradaydım abi. Bak geçemiyoruz buradan. Oha ne oluyor lan? Bakın demin şuradaydık. Buraya geldik arkadaşlar. Denizin olduğu yerde ve oyunun kurucusu buradaydı. Ya kardeşim ne alaka? Sen ne kadar yalancısın ya. Oyunun kurucusu neden bir yatın içinde olsun? Evet oyunun kurucusu zengin miymiş o? Gibi bir yatın olması normal burada. Neyse boş verin. Gelin o zaman sonraki gizeme geçelim. Evet arkadaşlar sonraki gizeme doğru ilerliyorum. Bakın şöyle gibi burada bir tane normal bir mezarlık var. Ve bu mezarlık arkadaşlar ee, bir tane boş mezarlık daha var arkadaşlar. Bunu kastetmiyorum. Bakın burada altı yüz altmış altı R I P yazıyor. Bunu biri yazmış galiba. Aynen bunu biri yazmış.
Öylesine. Evet, bunun da ismi yok. İsimsiz bir rıp. Ve bu isimsiz rıp yani olduğu yere atlayıp arkadaşlar. Ha, bu değil, buymuş, tamam. Bu arkadaşlar burada ne yazıyor bilmiyorum. Rusça bir şey yazmışlar ve sonra iskelet koymuşlar. Demek Sigmaca bir şey yazmışlar. Evet, Sigma at. Gelin o zaman atlayalım. Görmüşüz gibi arkadaşlar. Ana! Burada biri var. Aa, burada biri var. Oğlum sen iyi misin? Aa, yatmış buraya, gebermiş lan. Bu arada bu oyuncu arkadaşlar burada olması mümkün değil. Burada kimse yok normalde. Ama bak biri burada var. Allah Allah. Arkadaşlar burada kimse yok. Gerçekten yok. Hatta server da değiştirebilirim ama burada kimse yok yani. Bu adam oyun istese bile oyundan çıkar yani arkadaşlar. Böyle yazmış, atlamış mezarın içine. Şuna bak. Oha, çok değişik. Evet, burada arkadaşlar burada bir boş mezarlık var arkadaşlar. Buradan içeriye atlayamıyoruz. Bu bu değil yani. Buraya da gelin arkadaşlar altı yüz altmış altı yazalım. Evet, altı yüz altmış altının ne olduğunu bilen vardır arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox'un eski dönemlerinde hack olayları yaşadığından dolayı Guess altı yüz altmış altı adlı bir Roblox hacker'ı, çok güçlü bir hacker'dı. Ama banladı. Aa baba baba hay, ayağa kalkmış. Nasıl ayağa kalktın? Nasıl ayağa kalktın lan oyuncu? Neyse tamam. Gelin sonraki gizeme ilerleyelim arkadaşlar. Zaten belli oluyor değil mi? Abi bayağı belli oldu ya. Neyse tamam. Şurada arkadaşlar bir tane yer var. Bu yere girelim arkadaşlar. Görmüşsünüz gibi hastanenin üst katına şu cam kırık yeri arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Ve arkadaşlar ne oluyor? Evet, ne oldu? Ne oldu şimdi? Evet, agency. Yani kötü bir örgütün, Bismillahirrahmanirrahim. Neyse çok konuşmak. Neyse tamam şimdi. Ve arkadaşlar burada zaten kötü bir şey olduğundan bu arkadaşlar. Burada bakın silahlar bile var yani. Normal bir silah bu arkadaşlar. Bakın oyuncak değil yani. Değil yani. Evet, size vurdum da pardon arkadaşlar. Yani test etmek amaçlı vurdum. Bakın burada da var bir tane ölmüş adam mı uzaylı mı ne, bu ne oğlum? Burada da salyalar var. Tövbe estağfurullah oğlum valla. La bakın burada da salya var. Bir devrilmiş bir şey yani. Sedyemde oturak uzanak bir şey. Ve arkadaşlar burada me Exemplar falan burada işkence yapmışlar bunlara, ne oluyor? Misiniz arkadaşlar ve bunu hastanenin içine girdiğinizde de görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi orada. Yani arkadaşlar hastaneye ne kadar yenileseler orayı yenilemiyorlar. Evet, baya baya güzel bir şey. Aynen aynen aynen. Yani arkadaşlar, arkadaşlar o kadar kötü bir şey ki görüyorsunuz ya, ne kadar kötü. Şurayı bir değiştirin oğlum. Şu gizemi kaldırın ya. Herkes öğrendi zaten. Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar video burada bitmeli. Evet arkadaşlar, siz abone olup like attığınızda ben buradan atlayacağım. Allah! Tam at, tam oldunuz galiba. Allah! Evet, abone olduysan görüşürüz arkadaşlar.